Ferahlamak için, rahatlamak için ağlamak lazım, gülmek lazım. Ağlamak içinizden geliyorsa çekinmeden ağlayın. Gülmekten çekinmeyin. Bunca olumsuz, kötü, çirkin şeye inat gülebildiğiniz kadar gülün. Etrafta komik şeyler yoksa internette fazlasıyla var. Size iyi gelen şeyleri, iyi gelmeyen şeyleri bulun. Kendinizi tanımak için sizi tanıyan kişilere danışabilirsiniz. Ben mi aptalım, sistem mi, düzen mi çok zeki? Hayır, tam tersi. Sen çok akıllısın. Sistem, düzen çok aptal. Bu çarpık, kötü, çirkin sisteme, düzene inat, kendimizi geliştirerek, güzel yetiştirerek, daha güzel ve mutlu yaşamaya gayret etmeliyiz. Merhum Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu hocamızın programlarını, videolarını izlemenizi, kitaplarını okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Serdar Kılıç'ın Doğadaki İnsan belgeselinin bütün bölümlerini izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Meğer yaşadığım sorunların çözümü bazen bana daha önce söylenmiş ama ben önemsememişim. O nedenle gördüklerinizi ve duyduklarınızı, size tavsiye edilenleri önemseyin.